Mesela şunu örnek versem, senin evinde bir dizaynın var değil mi?
Tamam, evet.
Eşyaların dizaynı var. Bir gün bir gittin, çocuğun veya eşin bu eşyaların yerini değiştirdi. İşte niye yaptın diye sordun.
Sorarım. Çünkü orada benim bir dekorum var.
Değil mi? Dekorum var.
O benim zevkim, düzenim.
Düzenim var, düzenim var.
Bir düzeni kimse bozamaz. İşte buna bak, buna gerçekten sinirleniyorum yani.
Sinirlenirsin değil mi? Öfke. O da sana şu cevabı verdi. Komşumuzun eşi böyle istedi.
Ne münasebet? Komşunun eşi kim ya?
Ha, sinirlenirsin değil mi?
Burası benim evim, benim hayatım, benim özelim orası. Komşu istiyorsan özelimi değiştiremezsin. Yapamazsın.
Şimdi sen böyle sinirlenirsin mesela doğal olarak.
Evet.
Bu yeryüzü kimin mülkü?
Allah'ın.
Allah'ın mülkü.
Allah'ın mülkünde yaşayıp Allah'ın koyduğu kanunlara muhalif kanunlar koyanlara Allah nasıl gazaplanır?
Dikkat edin! Yaratmak da, emretmek de Allah'a aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir!